Genel Merkez'in 33. Genel Kurulu'nu yönetmek üzere divan heyetinin oluşumu için önergesi olan var mı?
Türkiye Sakatlar Derneği hepimizin hayatına dokunan, özellikle benim bu duygusallık yönümü de törpüleyen, Türkiye'nin engeller alanda en büyük, en örgütlü, hak ve hukuk temelli çalışan en büyük sivil toplum örgütüdür. Şimdi başta ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, gazi ve şehitlerimiz için ve Türkiye Sakatlar Derneği'nin emek etmiş, ahirete intikal eden bütün kardeşlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı için davet ediyorum. Buyurun.
Çok kıymetli federasyon başkanım, çok kıymetli konfederasyon başkan yardımcılarım ve çok kıymetli şube başkanlarım, yöneticiler ve değerli Türkiye Sakatlar Derneği'nin Genel Başkanı Şükrü BOYRAZ abim ve kıymetli misafirler, hepinizi ben de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Merhaba, ben Denetim Kurulu adına açıklayacağım. Faaliyet raporumuzun içerisinde olduğu için kısa ve oz geçeceğim. Çünkü bütün bilgiler faaliyet raporunun içerisinde yer alıyor. 2021, 2022, 2023 ve 2024 Haziran sonuna kadar Türkiye Sakatlar Derneği Genel Merkezi'nin gelir gideri şu şekildedir.
2024-2027 yıllar arasındaki tahmini bütçesi de şu şekildedir. Gelirlerimiz hanesinde kira gelirlerimiz 1 milyon 500 bin lira, bağışlar 5 milyon lira, toplam 6 milyon 500 bin lira olarak öngörüldü. Giderlerimiz kalem olarak burs giderleri 250 bin lira, medikal malzeme yardımları 150 bin lira, yol konaklama bedeli 360 bin lira, araç bakım yakıt giderlerimiz 1 milyon lira, kargo gideri 95 bin lira, büro giderleri 800 bin lira, ecrimsil giderlerimiz 1 milyon 500 bin lira.
Faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler, faaliyet raporu oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Direniyoruz. Direniyoruz. Yok olmamak için direniyoruz. Bugün resmi rakamlara baktığımızda 1600 civarında Türkiye genelinde engelliler adına kurulmuş dernekler var. Türkiye Sakatlar Derneği'ni bölmek adına birçok mücadeleler verildi siyaseten, güçleri yetmedi. Niye? İşte sizin gibi dirayetli başkanların olması sebebiyle. Ben öncelikle Cemal Başkanımın dediği gibi biz kendi kendimizi bir alkışlayalım var olduğumuz için.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy birliğiyle Şükrü BOYRAZ yeniden başkan seçilmiştir. Başkanım.
Çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Sizlere layık olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Sizlerin de beni yalnız bırakmayacağına inanıyorum. Tekrar hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Sizler var olduğunuz müddetçe ben var olmaya devam edeceğim. Sağlığım el verdiği sürece. 1969 yılından bu yana çocuk üye olarak Türkiye Sakatlar Derneği'ne üye oldum. Ve Türkiye Sakatlar Derneği'nin imkanlarıyla sağlığıma kavuştum. İş adamı oldum. Çalıştım, çabaladım. Son 20 yılı aşkındır Türkiye Sakatlar Derneği'ne hizmet vermeye devam ediyorum. Neden hizmet vermeye devam ediyorum? Çünkü ben ve benim gibi birçok çocuğu hayata kazandırdı, birçok insanın hayatına dokandığı, bugünkü kullanmış olduğumuz engel haklarının hemen hemen tamamının altında imzası olan bir engel haklarının savunucusu olarak mücadeleye devam ediyorum. Bugün 64 yıldan bu yana faaliyet gösteren Türkiye Sakatlar Derneği Genel Başkanlığı görevim son bulmuştu. Ancak 33. Olağan Genel Kurul'da Türkiye'nin dört bir yanından gelen şube başkanları ve delegeleri tarafından tekrardan genel başkanlık görevini üstlendim. Onların destekleriyle ve onlara layık olmaya çalışacağım. Bugüne kadar yapmış olduğum mücadeleyi aksatmadan, eksiltmeden birinci derecede engel hakları konusunda yerelde ve genelde mücadeleye devam edeceğim. Gücümün yettiğince eşit yaşam ilkelerini oluşturabilmek için var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Tek temennim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sosyal hukuk devlet ilkelerinin gerçekten sosyal hukuk devleti olduğunu kanıtlayıncaya kadar, nefesim yettiği yere kadar devam edeceğim. Her ne kadar yasalarda Türkiye Cumhuriyeti sosyal hukuk devleti dese de ama işte tamamen sadaka devleti gibi hareket edilmektedir. Yerelde ve genelde bu mücadeleyi devam ettireceğiz.
Engellini bir başkasının sadakasına muhtaç etmemek için mücadelemiz sürdürecektir. Bana güvenen hiçbir arkadaşımı, hiçbir ilimi, hiçbir ilçemdeki yaşayan engelliyi mahcup etmemek için elimden gelen tüm çabayı harcayacağıma söz veriyorum. İyi çalışmalar diliyorum herkese.